Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Riyâzü's-Sâlihîn derslerimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Dediğim gibi sabah epeyce bir sıkıntılı durum vardı. Başım dönüyordu, gözüm kararıyordu, efendim midem bulanıyordu. Allah'ın izniyle bu dersin hürmetine inşallah sizlere de şifa versin. Durumu biraz düzelttik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 629. rivayetten. Ve anhu radıyallahu teala anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selâfetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyâme. Allah Teala şu üç kişiyle kıyamet gününde konuşmaz. Ve la yüzekkîhim, onları temize de çıkarmaz. Yani onlara rahmet edip, onlara merhamet edip günahlarını affeylemez. Hesabını hafifleştirmez. Ve la yanzur ileyhim, onlara dönüp iltifat bile etmez. Onlara dönüp bakmaz. Ne halleri varsa görsünler der. Ve lehum azabun elim. Maalesef onlar için elim bir azap vardır ve cehennem vardır. Birincisi efendim şeyhun zanin, ihtiyarlamış zinakar, yaşlı zinakar ve malikun kezzabun veya melikun kezzabun, yalan söyleyen melik, hükümdar, idareci ve ailun müstekbirun, bir de kibirli fakir. Arkadaşlar biliyorsunuz bunları söylemesinin sebebi şu. Zinakar, zina efendim şehvi duyguların fazlalığıyla meydana gelir. Yani genç insanda bu anlaşılabilir. Genç insanda bu izah edilebilir. Genç insan efendim şehvi duygularının baskısıyla zina da yapar veya başka kötü davranışlarda, şehvetin gerektirdiği bazı kötü davranışlarda yapar. Fakat insan ihtiyarladıkça, ben kendimden, kendi tecrübemden biliyorum. Sizler de biliyorsunuzdur muhakkak. İnsan ihtiyarladıkça şehvi duyguları azalıyor. Ama maalesef insanlar şehvi duyguları azalsa da nefsani duyguları körelmiyor. İnsan nefsani duyguları körelmeyince bu sefer efendim Başka yollarla şehevi duygularını azdırmaya çalışıyor. Gayrimeşru yollarla, zinaya götüren yollarla ki bugün bu işler daha kolaylaştı, Allah korusun. Mesela efendim internet üzerinden daha kolaylaştı bu işler. Zina yollarını kolaylaştıracak yahut da şehevi duyguları azdıracak yollara sapar. Halbuki ihtiyar insanın artık yolun sonu görülüyor, tünelin sonu görülüyor. Senin artık oturup çalışman lazım ahiret için. Oturup tövbe istiğfar etmen lazım. Oturup şeytanla iş tutmaman lazım. Elhasıl senin ahirette işine yarayacak şeyler yapman lazım. Dünyadan mümkün olduğu ölçüde alakanı, ilgini kesmen lazım. Devlet bile belli bir yaşa gelince insanı emekli diyor, değil mi? Tamam kardeşim, yeterince çalıştın sen, git bundan sonra da ahiretin için çalış diye fırsat veriyor adeta, değil mi? Arkadaşlar yani insan ne oluyor? 65'ine gelince, hadi biz de 67'sine gelince, tamam kardeşim Allah ömür verdiği sürece bundan sonra da buna şimdiye kadar dünyaya çalıştım, bundan sonra da ahiretin için çalış. Hadi ben seni emekli diyorum, sana da geçinecek kadar maaş veriyorum. Allah yolunu açık eylesin diye yol veriyor, değil mi arkadaşlar? O halde devlet bile dünyadan izin verdiğine göre, devlet bile işten izin verdiğine göre sen o zaman niye kendine dünyadan izin vermiyorsun? Niye kendini ahiret işine yönlendirmiyorsun? Akıllıca olan insanın, akıllı insanın yapması gereken akıllıca davranış bu değil mi? <clears throat> İkinci maddeye geldiğimizde arkadaşlar, yalan söyleme biliyorsunuz korkudan yahut da ihtiyaçtan kaynaklanır çoğu kere. Yani bir insan korktuğu zaman yalan söyler yahut da ihtiyaç duyduğu zaman yalan söyler. Sen bir meliksin, devlet başkanısın yahut da efendim yetkili bir idarecisin. Sen kimden korkacaksın da yalan söylüyorsun? Yani demek ki başka amaçlarla, gayrimeşru başka amaçlarla yahut da hakikati gizlemek için yalan söylüyor. Bugün siyasilerin yaptığı gibi durum kötüye gidiyor. Durumu gizliyorlar. Özellikle 3. Dünya ülkelerinde bu çok yaygındır. İnsan açlıktan nefes kokuyor insanların. Efendim çöplükten ekmek dileniyorlar. Bunlar hala kuyruğu dik tutuyor, durumumuz iyi diyor. Yani sonunda batıncaya kadar yalan söylemeye devam ediyorlar. Artık bazen öyle oluyor ki mızrak çuvala da sığmaz oluyor. Yani yalan da örtülemez hale geliyor. Halbuki idarecinin, melik insanın halkına yalan söylememesi lazım. Halkına doğruyu söylemesi lazım. Doğruyu söylesin ki halk da bilsin ve onu sevsin. Yahut da varsa bir sıkıntı onun derdine ortak olsun. Evet. Ve ailun müstekbirun ki bu da Kibirli fakir. Ya sen fakirsin işte arkadaş, yani ayranın yok içmeye, kürküne niye gidiyorsun bilmem ne etmeye derler. Değil mi arkadaşlar? Yani sen durumun belli. Niye gizliyorsun da efendim yardımsever insanların yardımından mahrum ediyorsun? Hani Mevlana bir hikaye anlatır ya, tam da burada gider o hikaye. Adamın, fakirin birisi çok kibirli davranırmış. İşte bıyığına yağ sürermiş, kuyruk yağı sürermiş. Bugün yağlı yedik, bugün şunu yaptık, bugün bu vardı soframızda falan, hiç aslı esası yok. İnsan efendim yalan söylüyor. Midesi de aşağıdan itiraz edermiş. Ve imansız, niye böyle yapıyorsun? Niye efendim insanlara yalan söylüyorsun da bana azap çektiriyorsun? Niye benim hakkımı vermiyorsun diye aşağıdan feryat edermiş. Bir gün gene böyle atıp tutarken oğlu, küçük yaştaki oğlu koştura koştura gelmiş. Baba baba demiş. Senin bıyıklarına sürdüğün kuyruk yağı vardı ya, hani efendim onu kedi kaptı kaçtı diyor. Böylece foyası yalanı ortaya çıkıyor insanın. Niye sen bu böyle yalanlara ihtiyaç duyuyorsun? Fakirsen sabret. Allah zaten fakirlikle imtihan ediyor seni. Bunun da mükafatı ve ecri bol olacak. Bari kibirlenerek Allah'ın sana göndereceği nimet kapılarını kapatma. Çünkü kibirliden Allah uzaktır. Çünkü kibirliye Allah el uzatmaz. Çünkü kibirliye Allah yardım etmez. Diyor ya Allah Teala bir hadis-i kutsi'de, kim benim kibriyam ile boy ölçüşmeye kalkarsa, kim benim kibriya sıfatımla vasıflanmaya kalkarsa, onun bu özelliğini ondan çeker alır, onu rezil ederim diyor. Değil mi? Demek oluyor ki arkadaşlar, yalnız şunu unutmayın. Tabi fakir olur insan, dilenmez. Bu kibir değildir. Sabreder, Allah'tan ister, bu kibir değildir. Ama kibir nedir burada? Kendisine getirileni küçük görmek, almamak, ben bunu kabul edecek insan mıyım diye bir havaya girmek falan. Ya böyle yapanlar işte kibirli fakirler. Komşun yahut da işte mahalleden insanlar seni biliyor. Seni fakir zannetmiş veyahut da getirmiş. Al be kardeşim. Al, kullanmıyorsan bir başkasına verirsin. Kullanmıyorsan, yemiyorsan götürürsün. Yiyecek birine verirsin yahut da yiyecek birini bulamıyorsan Allah'ın hayvan kullarına verirsin. Değil mi? Niye almıyorsun? Yani alman gerekir. Yoksa kibirli davranışınla Allah'ın nimet kapılarını kapatırsın. Kendini cezalandırmış olursun. Allah Teala bizleri böyle bu üç kötü davranıştan muhafaza eylesin inşallah diyelim ve devam edelim inşallah. Ve anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-izzu izaruhu vel kibriyâ'u ridâuhu femen yunazi'uni azzebtuhu. Bu arkadaşlar kutsi, uzunca bir kutsi hadisin içinden bir bölüm. Uzunca bir kutsi hadisin içinden bir bölümü almış. Böyle takdi usulüyle hadis kullanmak da bilinen bir durumdur arkadaşlar. Biliyorsunuz alimler kitap yazarken bir ayetin bütününü almaları gerekmiyorsa almazlar. Bu ayetin sadece kullanacağı, vurgu yapacağı yahut da delil olarak kullanacağı kısmını alırlar. Aynı durum hadisler için de geçerlidir. Hadisin sadece kullanacağı kısmını alır ve gerisini bırakır. Efendim mesela ayetse el ayeh yazar. Ayetin bir kısmını aldıysa ayetin devamı var manasına. Hadisse ilahir yazar veya el hadis yazar. İlahiril hadis manasına gelir. Demek ki bunu o zaman da insanlar, her ilimle uğraşanlar, özellikle herkes ayetleri, hadisleri çok iyi bildikleri için onlar için problem olmuyordu arkadaşlar. Bütününü hemen kavrayabiliyorlardı, tespit edebiliyorlardı. Ama daha sonraki Müslümanlar, daha sonraki insanlar bu hadislerin, bu ayetlerin yerini tespit etmekte zorlandıkları için özellikle de müsteşrikler bir kelimesinden hareketle bir ayeti nasıl bulursun, bir hadisi nasıl bulursun, buna yönelik kitaplar hazırlamışlardır biliyorsunuz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim için hazırladıkları Mucemül Müfehres li Elfazul Kur'an-ı Kerim. Hadis için hazırladıkları da Mucemül Müfehres li Elfazul Hadis-i Nebeviyye, yani konkordans adıyla hazırlamışlardır. Bu konkordans ilk çıktığında bizim için büyük bir heyecan olmuştu arkadaşlar. 8 cilt olarak basılmıştı. Ne muhteşem bir şey ya demiştik. Efendim bir kelimesinden hareketle hadisi kolayca buluyorsun yahut da bir kelimenin hangi hadislerde geçtiğini kolayca buluyorsun diye hayret etmiştik. Dünyanın parasını verip satın almıştık. Şimdi atıl vaziyette kütüphanemizde duruyor. Niye atıl vaziyette? Elektronik işlemler, elektronik ortam onları gereksiz hale getirdi. İlginç bir durum meydana geldi. Çünkü çoğu kitap bile gereksiz hale geldi. Evet. Neyse bu hadis-i şerif uzunca bir hadis-i şerifin, kutsi hadisin içinden bir parça. Diyor ki Allah Resulü, El-izzu izaruhu, yücelik, şeref efendim, izzet Allah Teala'nın üst giysisidir. El kibriya ridauhu, Ve efendim kibriya da alt giysisidir. Yani büyüklük de alt giysisidir. Men yunazi'uni, ve Allah Teala buyurur ki kim bunlarda benimle yarışırsa, bu büyüklükte ve kibirli, kibriyalıkta benimle yarışırsa, yani büyüklenir ve kibirlenirse, azzebtuhu, onu ona azap ederim. Onu burnunu yere sürterim. Onu hem bu dünyada hem de ahirette rezil ederim diyerek uyarıyor. Dikkat edin arkadaşlar. İnsanın büyüklenmeyle, kibirlenmeyle karşılaşacağı, kavuşacağı hiçbir hayır yoktur. Ancak biliyorsunuz kibirliye karşı kibir sadakadır. Mütekebbire karşı, büyüklenene karşı muhtaç davranmamak sadakadır. Adam sana büyükleniyor mu? Ondan o senin ihtiyacını karşılayacak olsa bile sen ona minnet etme, sen ona el açma arkadaşım. O zaman sadaka vermiş olursun. Bilesin ki o değildir senin ihtiyacını karşılayan. Allah'tır senin ihtiyacını karşılayan. Eğer Allah için büyüklenen birinden, sana karşı kibirlenen birinden hediye kabul ederek yahut da sadaka kabul ederek onun kibirini daha da azdırma. Kabul etmeyerek sadaka ver. Ve biliyorsunuz Allah Teala sadaka verenlere şöyle tavsiyede bulunuyor. وَلَا تُبْطِلُوا صَدَقَاتِكُمْ بِالْمَنِّ وَالْاَذَى. Yani başa kakarak, eziyet ederek, büyüklenerek verdiğiniz sadakaları boşa çıkarmayın. Demek oluyor ki büyüklenmek insana yakışır, hele hele Müslümana yakışır bir durum değildir. Kesinlikle ahlak edinmememiz gereken, uzak durmamız gereken davranışlardandır. Ve anhu anin nebi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber Efendimiz buyurdular ki beynema raculun yemşi fi hulletin tu'cibuhu nefsuhu. Bir gün bir insan böyle kendisinin de hoşuna giden, kendi nefsinin de beğendiği bir elbiseyle yürüyordu. Böyle güzel, gösterişli, belki de bugünkü ifadeyle markalı bir elbiseyle yürüyüp gidiyordu. Müreccilun ra'sehu, ve bu elbiseyle de efendim başını da örtmüştü üstelik. Müreccilun ra'sehu, ra'suhu veya şöyle de diyebiliriz. Yani başında da böyle güzel bakımlı, tıraşlı yahut da işte jöleli, ojeli, başını da yağlamış, elbisesi güzel gidiyor. Yahtalu fi mişyetihi, yürüyüşünde de böyle gururlu, kibirli yürüyor.
Yani küçük dağları ben yarattım der gibisine böyle yürüyen bir insan. İz hasafallahu bihi, birden Allah Teala onu yerin altına yere çekti. Veya sizin ve biz hepimizin anlayacağı bir tabirle Allah Teala onun ayağını tökezlendirerek yere kapaklandırdı. Vay anam vay. O elbise efendim güzel elbise, o güzel taranmış, yağlanmış, şöylelenmiş saçlar yere tozlu toprağın, tozun toprağın içine düşünce ne komik hale düşürmüştür insanı, değil mi? Ve huve yetecezelu fil ardı ila yevmil kıyamet, ve kıyamete kadar da yeryüzünde, yer altında batmaya devam edecektir. Bir daha doğrulamayacaktır. Demek ki Allah'ın batırdığının bir daha doğrulmasına imkan yoktur. Eğer ibret almazsa, aklını başına toplamazsa, eğer ibret almazsa, aklını başına toplamazsa, tekrar Allah'a rücu etmezse, tekrar Allah'a dönmezse, tekrar Allah'tan yardım istemezse eğer, gururlanan gururu kibiri sebebiyle Allah'ın yere batırdığı, yere kapaklandırdığı insandan bir daha hayır gelmez. Bir daha hayır gelmez. Belki de Allah bilir, o yere düşerken kafasında taşa çarpar, felç olur. Yahut da bir yerlerini kırar, çolak kalır. Yani iflah olmaz. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir düşürür ki Allah Teala bir daha ömrü boyunca iflah olmaz. Onun için arkadaşlar gururdan, kibirden bir kere daha uzak durmamız gerektiğini anladık. Evet. Devam edelim inşallah. <clears throat> Ve an Seleme İbnül Ekva radıyallahu teala anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yezalu raculu yezhebu bi nefsihi hatta yüktebe fil cebbarin. Yani zehebe bir alıp götürmek, yani kendini farklı görmek manasına geliyor arkadaşlar. Bir insan kendini farklı ve üstün görmekten vazgeçmez. Yani ben onlarla bir miyim? Ben sıradan adamlarla bir miyim? Ben şöyle yüksek bir adamım, böyle asilzade biriyim, ben şöyle biriyim, ben böyle biriyim demeye devam ettiği sürece nihayet Allah Teala katında yüktebu fil cebbarin, böyle helak olan zorbalardan olur, helak olan zorbalardan yazılır. Demek ki zulmeden, insanlara tepeden bakan ve efendim küçük dağları ben yarattım gibi davranan insanlardan yazılır ki fe yusibehu ma esabehum, ve onun başına gelen de böylece gelmiş olur. <clears throat> Ve bir daha da iflah olmaz böyle insanlar. İnşallah burada sakınmamız gereken kendini beğenmek, kendisini farklı görmek, kendisini üstün görmek büyük bir felakettir bu hadisten anladığımız kadarıyla. İşte bu sebeple insanlar ne oluyor? Mahallelerini ayırıyor, semtlerini ayırıyor, fukaradan uzak duruyor. Sosyal ayrışma meydana geliyor ve sosyal ayrışma meydana gelince insanlar arasındaki sevgi ve muhabbet ortadan kalkıyor. İnsanlar arasındaki kardeşlik ortadan kalkıyor. İnsanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışma ortadan kalkıyor. Ve efendim topyekün bir felakete ve bir fitneye uğruyorlar. Batı'nın yaşadığı en büyük fitne bu işte biliyorsunuz. Bizde de bu fitne çok da uzak görünmüyor. Zaten kopmalar, ayrılmalar birbirinden başlamış. Allah korusun siyasi partiler de buna destek veriyor. Efendim bazı din söylemleri de buna destek veriyor. Efendim mesela din söylemleri de buna destek veriyor. Kendisi gibi dindar olmayanları aşağı görüyor insan. Kendisi tarikatçıysa mesela o kendi tarikatından olmayanları aşağı görüyor. Halbuki tarikat efendim nefsaniyetten kurtulma makamıdır. Tarikat nefsaniyete esir olmama yoludur. Sen nefsine esir olacaksan boşuna uğraşma kardeşim bu tarikatlarda. Boşuna efendim yorma kendini zikirlerle. Onlar seni adam etmiyorsa, seni dönüştürmüyorsa boşuna uğraşma kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Allah bizi ıslah eylesin diyelim. Ne diyelim? Allah bizi güzel hizmetle, güzel vasıflarla, güzel ahlakla yücelenlerden eylesin. Çünkü bütün yapıp etmelerimizin gayesi arkadaşlar, bütün ibadetlerimizin, zikirlerimizin gayesi güzel ahlaka erişmek içindir. Peygamber Efendimizin gönderiliş amacı da odur. Bu iktulü ütemmime mekârimel ahlak, yani ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. İnneke le alâ hulukin azîm. Efendim sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor Allah Teala. İşte bu büyük ahlaka ulaşmak için gayret gösteriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Bu ahlaka, bu güzel ahlaka aykırı davranışlardan uzak durmaya gayret etmemiz lazım diyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar yeni bir baba geldik. Babu husnul huluk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de bugün sabahtan beri efendim mide bulantısı ve kusmalardan dolayı sesim gittiği için fazla tat vermiyor ders olabilir. Onun için burada kalalım diyoruz. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İstersen kaydı durdur. Osman'cığım kaydı durdur.